Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemin iş yerinin oradaki köpeği tanıtacağım. Lokum. Eray da burada. Eray ışıkta gözükmüyorsun. Kudurma. Yapma. Eray bir lokumu sevsene. Ben kamerayı tutuyorum. Bu yüzden sevmiyorum. Bazen ısırdığı oluyor bu yaramazcığın.
Bana bak.
Ha, bu arada arkadaşlar Lokum kız ama daha hiç yavrusu olmadı şimdiye dek.
Ya o büyüyecek, büyüyecek ondan sonra.
Evet, göbeğini okşuyor. Ay, uyumuş. Aa, kızım. Yapma yapma. Öyle işte.
Ay.
Eray kaç. Eray.
Ay.
Bakın içinde bir kurt hissi var bu köpeğin. Saldırıyor.
Ay.
Eray bu yavruyken de bizimle oynuyordu değil mi?
<laughs> Vay.
Anası. Küfür ettirme bana Lokum.
Var.
Küfür ettirme.
Bak ay bak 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 ayağa kalkacak elleri ben böyle yapacağım, elleri böyle şey yapacağım.
Küfür et. <laughs>
Hadi kalksana.
Hevesi gitti.
Ha?
Köpeğe niye dirsek atıyorsun?
Horror. Horror.
Ay yapma.
Horror.
Pantolonunu parçalayacak.
Bak.
Arkadaşlar Lokum'un hiç oyuncağı yok. Biz ona daha çok küçük yavruyken oyuncak yapmıştık.
Bak şimdi bak.
O oyuncak iki tane yapmıştık hatta ama ikisini de parçaladı. Gördünüz mü? Hatta bazen böyle bir zıplıyor. Tüm patileri havada. Eray yapma, zinciri kopartacak. <laughs>
Bak havaya kalk oluyor.
Yapma yapma, ısıracak.
Sinir oldu. Sinir ol. Sinir ol.
Evet arkadaşlar işte köpeğimiz buradaki.
Sinir ol. Sinir ol. Sinir ol. Sinir ol.
Lokum bak buraya. Kızım Eray bir dur.
Sinir ol.
Dur Eray dur.
Sinir.
Lokum bak kızım.
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Köpeğimiz Lokum. Önceden kaybolmuştu. Bu arada bu ek bilgi önceden kaybolmuştu. Bulundu. Yalıda bakılıyormuş.
Bol bol like atın.
Dur ya. O sonunda. Evet işte yalıda bakıyorlarmış. Yalıda ismini bilmedikleri için gece koymuşlar. Yani gece ismine de biraz alışık. Lokum. Bak buraya. Lokum lokum lokum. Bakın. <laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Lokum son kez kameraya bak.
Ve bol
Aferin.
bol bol like atın.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.